أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Değerli hocalarım, malumunuz çocukluk dönemi bir insanın kimlik, kişilik ve karakter oluşumunun en önemli evresidir. Bu dönem 4-6 yaş, 7-10 yaş, işte gençlik yaşı, çocukluk yaşı, zihinsel, fizyolojik, psikoloji ve sosyolojik tüm gelişmelerin aslında temelini oluşturmaktadır. Toplumsal ve ahlaki değerler, Temel bilgi ve beceriler en güçlü şekilde bu dönemde kazandırılır çocuklarımıza. Dolayısıyla çocukluk dönemindeki ihmallerin ya da yanlış yönlendirmelerin çocuğun daha sonraki hayatında telafisi imkansız olumsuzluklar meydana getireceği inkar edilemez bir gerçektir. Tüm bunlar çocukluk döneminin nedenli önemli ve hassas bir dönem olduğunu ve onun eğitimi hususunda başta anne ve babalar olmak üzere herkesin ne kadar bilinçli davranması gerektiğini göstermektedir. Çocukların din ve değerler eğitiminde ebeveynlere büyük sorumluluklar ve önemli görevler düştüğüne işaret etmektedir. Tertemiz bir fıtratla dünyaya gelen çocuklar Allah'ın bizlere birer emanetidir. Bu emanete en güzel şekilde sahip çıkmak bizim iman ve kulluk vazifemizdir. Bu bağlamda sağlıklı, etkin ve verimli bir din eğitimi çocukların bugünü ve geleceği açısından son derece önemlidir. Çocuklara yönelik din ve değer eğitimi büyük bir hassasiyet gerektirmektedir. Öncelikle çocuğun tanınması ve onun gelişim özelliklerinin bilinmesi, verilecek eğitim ve özellikle de din eğitimi açısından hayati öneme sahiptir. Değerli hocalarım, her alanda olduğu gibi eğitim hususunda da bizim en büyük rehberimiz sevgili Peygamberimizdir. Bu noktada onun kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, sevdirin, nefret ettirmeyin. Bu sözleri Peygamber Efendimizin çok önemli bir metottur. Bizim en önemli ilkelerimizden birisidir. Bizler hangi çağda yaşarsak yaşayalım, hangi imkanlara sahip olursak olalım, eğitimde hangi teknolojik aracı kullanırsak kullanalım, en etkili eğitimin sevgi, anlayış, samimiyet, güven, güler yüz, sabır, şefkat, iyi örneklik ve benzeri bir takım davranışlar, unsurlarla olabileceğini hepimiz biliyoruz. Zira başta Allah Resulü olmak üzere bütün peygamberlerin ve onların yollarını takip eden ilim ve hikmet ehlinin eğitim yöntemlerinin odak noktasında hep bu değerler olmuştur. Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun ki bugün Kur'an ve din eğitimi noktasında sayısız imkana sahibiz. Bize düşen sadece aşk ve heyecanla çalışmaktır. Geleceğimizin teminatı yavrularımızı en güzel şekilde terbiye etmek, onları ahlakın en güzeli ile tezyin etmek ve bilginin en doğrusu ile donatmaktır. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bizler çocuklarımızı maddi manevi her yönden yetiştirmenin ve geleceğe en iyi şekilde hazırlamanın gayreti içerisindeyiz. Bu noktada onların başta Rabbimizle olmak üzere kendileriyle, aileleriyle, toplumla, çevreyle barışık bir şekilde yetişmelerini, vatanına, milletine, medeniyetine ve insanlığa hayırlı fertler olmalarını temin için hiçbir fedakarlıktan kaçınmıyoruz. Çocuklarımızı geleceğe en güzel şekilde hazırlama noktasında çağın imkan ve fırsatlarından azami derecede istifade etmeye çalışıyoruz. Program ve kaynaklarımızı pedagog, çocuk psikoloğu, çocuk gelişimi uzmanları, akademisyenler ve sahadaki il, ilçe müftülerimiz ve eğitimcilerimizin katkıları ile sürekli güncelliyoruz. Bunu çok önemsiyoruz. Esasen programlarımızı 4-6 yaş grubu Kur'an kursları programı, 4-6 yaş grubu değerler eğitimi programı, 7-10 yaş grubu Kur'an kursları öğretimi programı gibi bir takım tasniflere tabi tutmamız ve her birine yönelik ayrı ayrı materyaller hazırlamış olmamız, çocukluk dönemi yaygın din eğitimine verdiğimiz değerin bir göstergesidir. Ben tekrar katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak bu toplantımızı hayırlı uğurlu eylesin inşallah.